Özür dilerim Aaliya Hanım. Bizden bir gün önce buraya bir sürü çift evlenmeye gelmiş. O yüzden bütün toplantı salonlarımız dolu. Bu yüzden de mecburen sizin odanızda çalışmamız gerekecek. Burası çok havasız değil mi? Siz de terlemediniz mi? Ben terledim. Hemen hallederim.
Önemli değil Malik Bey. Aliya'nın benim alışkanlıklarımla sorunu var. Sorun o da değil. Öyle değil mi Aaliya?
Evet, çok haklısın. Çünkü bu tip bağımlılıklar sonunda insanı köle yapıyor. Ve ben köle olmayı istemiyorum.
Peki Aaliya, ama benim çalışma tarzım bu. İstersen bu şekilde benimle çalış, istersen çıkıp git.
Elbette. Gitmek daha akıllıca olur.
Bay Zeyn, çok şaşırtıcı değil mi? Bayan Aaliya ile yakında boşanacaksınız. Ama o sizinle hala tipik bir eş gibi konuşuyor. Bu sizi kızdırmıyor mu? Siz iyi bir insansınız Bay Zeyn. Günümüz kadınlarını anlamak mümkün değil.
Hey Allah'ım, hat düzgün çekmiyor. Alo. Fuat abi? Alo. Alo. Önemli bazı şeylerini benim odamda bırakmışsın. Her şeyin benden olabildiğince uzak olsun. Dosyan ve içeceğini ortalıkta bırakma.
Bu kadar nefrete gerek yok Zeyn. Sadece 3 gün kaldı. Sonra zaten her şey bitmiş olacak.
Bana baksana sen. Sen hala aramızın düzeleceğini falan mı sanıyorsun?
Ben sadece üzülecek çok şey var diyorum. İlişkimizin 3 gün sonra biteceğini bilmek senin içini sızlatmıyor mu? Bu ilişkiye dayım ön ayak olmuştu. Sonra onu birlikte yücelttik. Bundan sonra artık hiç geri dönüş olmayacak. Her şey sona erecek. Bu ne demek biliyor musun? Bunu neden sana şimdi söylüyorum hiç bilmiyorum. Aslında seninle birçok defa bu konuda konuşmaya çalıştım. Ancak nefretin her seferinde beni engelledi Zeyn. Hep etrafımdaki insanlar tarafından durduruldum. Ben tek bir şey söylemek istiyordum. Sadece tek bir şey Zeyn.
Neymiş o? Sana üçüncü kere boş ol demeyeyim mi?
Evet Zeyn, evet Zeyn. Evet. Üçüncü kez boş ol deme. Allah aşkına yap. Allah aşkına yap. Allah aşkına yap.
Aaliya Gulam Haydar. Senden ne kadar nefret ettiğimi hala anlamıyorsun.
Benden nefret ettiğini biliyorum. O yüzden beni sakın, sakın boşama diyorum. Eğer istersen çok uzaklara giderim. Bir daha yüzümü bile görmezsin. Ama Allah aşkına beni boşama Zeyn. Lütfen beni boşama. Dayımın cenazesinde bana ilk kez boş ol dedin. Hem de yüzlerce kişinin önünde. Seni durduramadım. Sonra da toplantı odasında bana bir kez daha söyledin. Bütün personelin önünde ve sonra bunu kutlamak için pasta kestin. Orada seni durduramadım ama şimdi söylüyorum. Eğer ilişkimiz boyunca beni azıcık bile sevmişsen bu sözlerimi dinle. Bana üçüncü kez boş ol deme. Lütfen yapma Zeyn. Lütfen bunu yapma. Lütfen.
Peki ne istiyorsun ha? Annemin ölene kadar siyah giymesini mi isteyeyim? Hapishanede yaşadığı işkenceleri benden unutmamı mı istiyorsun yani? Bunu mu yapayım? Benim babam kollarımın arasında öldü. Bunu mu unutayım? Annemi polise ihbar ettiğini mi unutayım?
Ben kimseyi polise ihbar etmedim Zeyn. Allah'ın adına yemin ederim.
Allah'ın adını sakın kötü emellerin için anma. Aaliya Gulam Haydar.
Sen etmediysen kim etti? Annen mi? Baban mı? Yoksa şikayet dilekçesi kendi kendine mi uçtu? Ben kör kütük sarhoştum. Ama şimdi ayıldım. Her gece neden içtiğimi biliyor musun? O geceyi unutabilmek için. O komiserin dediklerini unutmak için. Senin yanımda güvende olmadığını söyledi bana. Aaliya Gulam Haydar. Yanımda güvende değilsen, yanımda güvende değilsen, yanımda güvende hiçbir yerde güvende değilsin. Güvende değilsin. Şimdi beni çok iyi dinle. Annem artık sadece siyah giyiyor. Ve bunun tek sorumlusu da sensin. Sadece sen. Ve ben seni asla affetmeyeceğim.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Alyacığım, burada mısın? Sen iyi misin? Bence sen iyi değilsin.
Neden Aaliya? Neden? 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 Bunu neden yaptın? Oysa ki ben seni çok seviyordum. Seninle çok mutluydum. Bana bunu neden yaptın? Neden?
Bana üçüncü kez boş ol deme Zeyn.
Bana bunu neden yaptın? Evet, beni mutlu ettin. Evet, beni sevdin. Ama keşke bunları yapmasaydın. O zaman bunlar da yaşanmazdı. Birlikte ne kadar mutluyduk. Ne güzel bir aşktı. Ama sen her şeyi mahvettin. Sana neden üçüncü kez boş ol?
Aramızda herhangi bir şey olmadı. Ve olmayacak da. O yüzden herhangi bir beklentin olmasın.
इश्क है।